Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün Anniversary'nin ilk transfer olan Juventus'lara bir bakış atacağız. Analizlerini sürekli erteliyordum. Gelen DC hakkında falan da konuşmak için bugüne sakladım en son. Hepsini bir videoda konuşacağız. Bakalım. Video sorun yok. F11 yapalım. Notice kısmı bu. Ben diyordum zaten. Notice kısmında gördüğümüz andan itibaren bu üçünü kesinlikle beklemeyin diye. Belki bir ihtimal Hate 50 dB atılacak olan da 3'ü vardır sadece diyordum. Onda bile yok yani. Club <laughs> cidden mantıksız hareket ediyor. Hadi bak. Buraya vermeyecekleri garanti yani. 3 step. Üçünden birini vermeyecekleri garanti. Olsa ben de atardım bu arada. Üçü de yok. Üçünden birini alsam şey yapardım da. Şu hariç. İkisi güzel. Bunu şuttan alırdık. Bu da kendisi. Ama yok yani. Bütün her şeyi göstereceğiz. Şurada diyordum ben. Burada bir üçü olur sadece herhalde diyorum. Burada bile değil. Bütün DC'leri eklemişler. Probability ise görürseniz ilk çıkan DC'den itibaren Tachibana kardeşlerden bunlara kadar hepsi var. Düzgün bir adam olma oranınız yaklaşık 7 ve 8. Vakap'tır. Gentle'dır. Şunlardır. Toplam 7-8 civarında bir şey. Şansınızı denemenizi ben hiç önermiyorum. Çerçöp bir tane DC alır oturursunuz aşağı. Sonra da 120 DM çöp oldu. Yapmayın öyle şeyler. Bak o habu yemdir. Ha bu daha büyük yemdir bak bu. Böyle bir şey görülmemiş. Geçen senenin Nuraylarını getirmişler buraya. Şeyde yoktu ya hani ben demiştim size. Tam şurayı gösterdikleri zaman bütün bannerları oraya koymamışlardır ya. Bir tane yem bannerını buradan bir anda getirmişler. Bugün ayın 6'sı. Onun da Süper DC var. Araya bunu koymuşlar. 120 dB. Yani. Nereden DB çekebiliriz diyor Club şu an. 120 dB 120 dB'dir. Sadece şunun Spring Intercept değerli diye biliyorum. Diğer hepsi çok da tırt şeyler. Bunun şeyi Shooting Drive Shoot'la geçti. 500'lük momentumu. Goza'nınkiler bununkiler zaten diğer DC kartında falan var. Yok yani hiçbir şeyde değmez. Üçünden birini veriyorsa da değmez. Direkt hepsi yem bannerlar. Bu çok güzel olmuş. Arkada İzlediğiniz zaman oyuncu veriyor. SSR bildiğiniz oyuncu veriyor yani. Muhteşem bir şey. İlk gün atmadığım için banner şeyi transferleri fark etmemiştim. Şuradan bildiğiniz adam alıyorsunuz şunlardan ve ben ne aldım buradan? Bende olmayan birkaç adamı aldım ana hesapta. Diğer hesaplarda da aldım tabi. En güzel yanını söyleyeyim size. Eğer buradan çıkartıp gidip miksere atmak gibi bir şey yapmayın. Çünkü mikserle saçma şey yani bak. Dream Pod'da bu mikser de aynı. Buraya bir kere bir tane bile adam atmayın. Net atmayın yani. Attıysanız yazık. Kesinlikle atmayın. Hepsi aynı şu an.
Buradan çıkardığınız, mesela Schneider çıkardınız şunu. 4 tane çıkardınız. Direkt Boundary Break yapıyorsunuz. İleride bir Schneider'iniz oldu mu ekliyorsunuz. Buranın en güzel yanı Boundary Break olayı olmuş. Videoda bir tane atarız belki. Bilmiyorum. Reklam kısa gelirse. Şimdi bu zaten şey olduğunu gösterdim. 3. step'te bütün Dream Collection'lardan rastgele bir tanesini veriyor. 1.20 civarı bir oranı var. Club böyle kendince kandırmaları çok yapıyor. Yapmayı seviyor. Eğer acemi biriyseniz, yeni başladıysanız oyuna bunlara kanmanız çok doğal ama bizim gibi 5 yıldır bu club'ın ciğerini biliyorsanız böyle bir şey yapacağını ben daha ilk gördüğüm andan söylemiştim. Onun dışında işte onlara atmayın. Gelelim banner'ımız. Biz 220 DB attık. Bazıları neden bunları çok iyi değil, kötü falan filan demişsin diyorum. Hep gayet demişler. PDF Hyuga'dan çok şut çıkartıyor Hyuga ama sadece mesela değil, onun şutunu da eklemen gerekiyor. Havadan yerden de vurduğunda aynı momentum vuruyor. 519 vuruyor sanırım şeyle birlikte ama ilk yani Hyuga çok kötü değil. Hyuga iyi seviyede olacak bir oyuncu ama yani Juventus'la yapılan bir işbirliğinden gelen Hyuga'nın bu seviyede olmamasını beklemek. En azından SDF'nin bir iki tık üstünde olmasını beklerdim. Şu an olsa olsa yarım tık SDF'den üsttedir. Belki bir. Birinci gördüğüm şeyde mesela volesi 490'lık yani adamın oyunun ikinci senesinde verilmiş 490'lık bir kafa topu varken ilk gözüme çarpan 490 olduğu için dedim yürü git. Yani bir tane slot boş yani hiçbir şey. Ben 500 bekliyordum. Ki 510 olsa çok güzel olur diyordum ama 500 yani. 500 olmalıydı burası. Oyunun ikinci senesinde hala adamı çıkartmamışsın. 510 vermemişsin. 500 bile vermemişsin. O yüzden bu birinci hayal kırıklığı buydu. İkinci olarak şuralara baktığımızda hani bunların oranını görmedik ya. %10 diyordum. %12 bile yani. %12 hava topu, %10 da low ball falan olur diyordum. Ki yerden yani bizi yerden vurmayacak bir Hyuga olsun. Yani hiçbir şey harcamayalım. Havadan şu artık kaç gelirse gelsin vurduğumuzda 520'lik şeye geçelim yerden şutuna. Ama bu yerden şutunu vurduğumuzda da havadan vurduğumuzda da aynı gidiyor. 519'a 520 yanlış hesaplamadıysam. Zaten yerden şut gerekiyor. Çok bir arada bir şey olmadığı için fark üstünde olsa bile yerden bir kere SF Hyuga'ya lazım. SF Hyuga'nın buna bir ihtiyacı yok ama bunun SF Hyuga'ya ihtiyacı var. Bu 490'lık olması, şunların %6 gelmesi falan filan. Buradaki en güzel skill'i yani skill block cancel. Tek yani en iyisi bu. SF Hyuga'dan bayağı bir yani öne çıkartabilecek bir olay varsa bu. SF Hyuga'nın her tane şeyi koymanız gerektiği için bir tane skillini kapatıyorlar. Kalıyorsun öyle. Bu çok mükemmel bir şey yani.
Bir tık hayal kırıklığına uğradım. Çok kötü bir şey değil. Gayet güzel adam. SD Hyuga'dan da fazla vuruyor ama yani bir everything'i var. Bunu hiçbir şey skill kullanmayacaksınız. Bekleteceksiniz. Son dakikalarda olsa bile pek basmazsınız FP'siz falan ya da önde değilse. Ama SF Hyuga ile dakika bir 30-35'e geldiğinde bütün defans skill'leri yapabilirsiniz. Yani adam güzel. SF Hyuga civarında. Tackle şey defansif SF Hyuga'dan daha da güzel olma potansiyeli de var. Buraları daha düşük çünkü SF Hyuga'nın. Power'ı da iyi. Yani takıma çıksa Hyuga'nın yerine koyar mıydım? Tek yeşil adamım Hyuga olduğu için biraz düşünürüm ama büyük ihtimal koyardım. Çünkü Hyuga'dan 3 bond alıyorum ben. Bundan 5 bond alırdım. O yüzden bond'u yükseltmek için koyardım ama patlatmazdım Hyuga'yı buna. Öyle diyebilirim. Onun dışında güzel adam, blok killer'ı falan da var ama yani %10'la çok şey fark etmez. Çok güçlü bir yeşil blokçu olsa bunu bloklayabilir. Böyle bir şey var. Mavi Hernandez bekliyorum ben. Güzel böyle bir petçi Hernandez. Puncher da olabilir ama ben Hernandez'in 495'lik artık keçinin hiçbir halt olmadığı için artık herkesin 500 500'dür. 510. Hernandez'in bir 510'luk en azından keçle bir hale gelmesini beklediğim için ve mavi düşündüğüm için Hernandez'i TD Hyuga bu gene bunun tahtını biraz sallayabilir. Çünkü şu an Genzo metada diye çok popüler. Hernandez meta oldu mu maviyle bu çok şey yapmaz yani. Yeşil daha iyi olur bunun yerine. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Her şeye basıyor zaten. Wonder Break 4 demeden bir anlamı yok. Banner'ın bence en kötüsü, yani en büyük hayal kırıklığı diyebilirim. Ki benim en çok istediğim adamdı buna rağmen. Adamın bir kere auto intercept'i var. Auto intercept bütün kartlarda ne kadar iyi olursa ol seni cidden iki adım öteye taşıyan yegane şey auto intercept. Auto interceptsiz adam hatta adam değildir <laughs> falan filan diyormuşum ileri gidip. Defansif özellikle DM adamlar için auto intercept inanılmaz önemli. Onun dışında şu statlara bakıyorsun. Kanka bu statları sen forvete veriyorsun. Sen dalga mı geçiyorsun? 27K yapacaksın neredeyse. Bloğu 7K yapmışsın. Forvet adama 4K blok veriyorsun. Buraya bunlarla aynı tutmak için 7100 yapıyorsun bloğunu. Harbiden yani bazı karakterlerden nefret mi ediyor, inadına mı yapıyor o kadar anlamak çok güç yani. Şu adamı versene 11K 11K baba gibi oynasın. Şuraya saçma sapan 10.400 dribble vermişsin. Hadi speed'i güzel. E kanka adamın sırf spesifikte 423 dribble vermişsin. Versene şovdaki o slalom dribble'ını 450 küsür. En azından dribble falan yapar diyelim. 420 ile dribble de yapamaz bu. Pas desen zaten çok tırt bir şeydi. Onun yerine bunu koymuşlar. Bomboş yani. Skillini alsan oynatsan bir tek burada bir one two'su var ki DM adamla one two ne halt edeceksin.
Skill eklersin yok. Çok üst düzey bir upgrade mi yok. Pasifine bakıyorsun AM DM killer. Bu adam DM oynayacak. DM'lerle eşleşmez ki. AM'lerle en çok da forvetlerle eşleşecek. En çok eşleşeceği takım yani. En çok eşleşeceği adam olan forvetlere karşı da sen adama güçlendirecek bir şey vermemişsin. Pasifi yok. Forvetler bunu pas edip geçer. Özellikle yeşil bir forvet. Üstüne basa basa geçer bunu. Anlayamıyorum yani. Şurası AMFB killer olsa gene bu kadar yerden yere vurmazdım ki zaten Juventus banner'ına bu kadar atılmaz falan filan dememin sebebi direkt Davi yani. Adamı en çok beklediğim kişiyken çöp etmişler. Tamam oynar tabii metada çok harika. Benim çıksaydı keşke. En çok istediğim gene buydu benim. Davi yerine direkt koyardım yeşil Davi yerine. Hem bondumu arttırırdı hem biraz upgrade olurdu ama hak ettiği bu değil diye şey yaptım. Juventus banner'ına söyletmeme sebebi olan bu adam. Onun dışında Bond'u zaten 5. Güzel olayı Hyuga'ya 1.5 buff veriyor. Gelecek Gentle'a buff verecek. Kaleye Buffon gelecek. Yani sırf şu 1.5 buff için kaleciye ve Hyuga'ya vereceği buff için mi siz bu adamın statlarından kıstınız, pasifini berbat ettiniz? Yani 2.5 da verse değmezdi bence bu kadar manyak olmaya. Gerçi 2.5 değerdi lan. <laughs> O kadar demeyelim. 2.5 kaleci için güzel bir pasif. Bir tane medium tarzı oyuncu oynatırsınız 2.5 buff için. Stamina cost'tan gerek var mı? Neredeyse 1300 gerek yok. Ama olsun. En iyi olayı auto intercept zaten. Bir de skill block cancel koymuşlar. Zaten doğru düzgün skill yok. Adamın bir tane tackle'ı var. Hunting tackle. Bir tane sweeping intercept'i var. Yani bunları da korusun demişler. Allah razı olsun. Ya Allah razı olsun. Adamı da basıyorsunuz. <laughs> Hiçbir işe yaramasa da bloğa da basacaksınız. Lütfen iyidir. Banner neyse bence devav olan adam. Onu sona bırakalım. Şöyle bir bakalım. Yani Delphi çıksaydı Inzaghi yerine kadroya direkt Rival'ın yerine girerdi. Diğeri AM'ye çekerdim. Bunu da koyardım direkt. Hatta belki direkt Hyuga'nın yerine bile girebilirdi. Çünkü şeyle değiştirsem 0.5 artacaktı Rival'la. Hyuga ile değiştirsem direkt 2 bondum artacaktı. Onu düşünebilirdim ama çıkmadı yani. Direkt 3 adam <laughs> var orada. 3'ü de çıksa kadroya belki bir şekilde koymuş olacağım. Ne kadar mutlu etmese falan filan bile ama en kadroya giremeyecek tek adamı verdi orada. O da takım skill'i işe yaradı. Neyse. Ulan onunla basa basa geçiyorlar ya. 1250 stamina yani çok muhteşem değil ama kötü de değil. Gayet okey bir staminası var. Şutu 11K. 30K'ya tamamlamışlar. 9800, 9200 gayet güzel statlar. Defansa bakıyorsun. Adamın neredeyse Davi kadar defansif stadı var. Ki tekniğe bakıyorsun. Davi'den daha çok intercept atabilir bu arada. Bakayım. Davi'nin kaçtı?
Davi'den daha çok intercept atacak bu adam bak. 7700. 8K desem 1 1300 kaçtaydın kanka sen? 1300 ya. 1.5K fark var aralarında. Davi'den daha çok intercept atacak bu adam. İlginç. Pasifsiz tabii ki. 9200 burada, 9900 çıkart. Aralarındaki fark 2 katlıyor. 2'ye böyle şeyi. <laughs> Aynı atacaklar yani neredeyse. Ve bu adam forvet. Club'da mantık aranmaz. Speed'i güzel yani. Power ve teknik gayet iyi. Speed de güzel diyebileceğimiz bir statta yani. 8K ortalamanın üstü. Defansif olarak herhangi bir sorunu da yok. Yani 10K 10K falan olsa daha ne isterdiniz diyeceğim. Tek 10K yapmamışlar. İyi ki de yapmamışlar yani. Onun dışında bunların bir sıkıntısı momentum yani. Adama şunu vermişler. Okey, ihtiyacı vardı. One-two'su yok diye Delphi'nin de One-two'dan çok yani bunu eventle ver, bir şeyle ver. Buraya doğru düzgün bir 500'lük şut ver. Adam nedir yani? İlk bunu Inzaghi'den önce çıkarttığınız için mi 475'lik şutla takılmak zorunda? Şu force'u 200, 225 yapma, 20 yap. 500'lük şut ver. Pierre gibi olsun kanka. 600 vursun yani. Nedir ya? 500'lük şutu da en azından upgrade demiş olsun. 425'lik şutu hiçbir işe yaramaz. Diğer kartlara da ekleyemezsin. Bir şey yapamazsın. Bunu zaten vardı. Buraya da eklemişler. Tackle ve intercept lazım. Inzaghi'nin şeyde var ama bunun nerede var bilmiyorum. Belki shop'ta satıyorlardır defans skill'lerini. Diğer olay zaten Pierre'in 475'lik, 460'lık skill'leri var. Bilinen oyuncuların. Bunlar çok az geldiği için defansif skill'leri o kadar çok momentumlu değil. O eksi yanı var. Bond 5 gayet okey. Insight Master yani adam canavar. Bir şeyden sonra. <laughs> Burada sadece şut değil mi? Aynen. Insight Master'la bilse alır. Yani defansif olarak şey yapar. Bir de Davi'yi çağırıyor. Gayet güzel yani. Davi bir şey altı yiyebilirse tabii ki. Rakibin gerçi DM'ye karşı killer'ı var. DM'ye bunda matchup'a girerse alırlar. O güzel. Verkaç'la ileri gidiyor. Bunun yerine her zaman diyorum. Her çıktığında da her bunu gördüğümde de diyeceğim. Çalımla ileri gitmek bundan 10 kat, 20 kat daha iyi. Çünkü adam direkt intercept yapar. Sen istersen 100 kat ileri git. Yine de onu kapatır. Ama iki tane yani maçın son dakikasında olsa bu adam dribble basıp da ileri gidebilme potansiyeli olsa direkt intercept yapamayız. O yüzden o daha önemli. Bir de tenacity vermişler. Yani herhangi bir şey yok ama doldursun diye koymuşlar.
Gayet iyi bir adam. Statlara baktığımızda Allah'ın delisi. Inzars 12K neredeyse şut var. 11K neredeyse power var. Fizikal ondan biraz düşük kalmış. Defansını biraz daha yüksek vermişler ama çok o kadar fark ettirecek kadar değil. Staminası da güzel. Tam yani DF, GK adam DM'lerle çok nadir eşleşir. Onu zaten eşleşmesin. Eşleştirmeyin yani. Bütün şeylerine karşı 15 stadı gayet cepte. Benim oyunun birinci yılında falan çok verilen bir pasifti. İkinci yılına kadar böyle. Gayet güzel yani. Her zaman sende olan 15'lik bir stat. Gayet okey. Bundan daha iyi bir full body vardır. Bir de sürekli sende aktif olan special skill force arttıran %20 all skill force arttıran şeydir yani. Çok az pasiftir bunlardan güzel. Hem gayet güzel 500'lük şutu yapıştırmış. Diyecek bir şey yok. Keşke 475'lik yerine belki de 500 olsaydı. 445 bunu da şeyden almış. Ben bunu <laughs> Delphi özel zannediyordum. Hiç bakmamıştım. Bu da Juventus skilliymiş bunun gibi. Yani direkt üçü de hazır gelmiş. Pasta koymuşlar. Oh. Buraya bir tane tackle, buraya bir tane intercept, tamam. Bir block cancel da var zaten. Hiçbir şeyini de kapatamazsınız. Ne bir de sizin special skill'iniz yok. Ya tam kanser yani. Yeminle kanser. Bir de kendi ilk defa gördüğüm bir pasifle gelmiş. Bunun olayı da matchup'a tek bir kişi. Bir tane adamla girdim matchup'a. O da atak matchup'ı bu arada. Defansif matchup sayılmıyor. Girdin defansif bir matchup'a. Matchup'a girdin. Yalnız girdiğiniz matchup'larda senin statların %10 artıyor. Ve %15 stamina cost'un azalıyor. Mesela şut çekemeyecek durumdasın. Ama çok az bir enerjin var. Full power falan filan. DM ile matchup'a giriyorsun. Direkt topu yakalıyorsun. Adam seni bloklayamayacak. Üzerinden vuruyorsun şutunu. Şut çekemeyecek durumdayken matchup'sız. Burada şut çekebilecek hale geliyorsun. Gayet güzel yani. Hem stamina cost down hem de basmaya bir atak şeyi. Gayet güzel bir düşünülmüş bir şey. Yani tek sıkıntısı debuff yani. Keşke debuff olmasaydı da direkt ekleseydim seni kadroya. Acımaz böyle çıkartırdım Rivaul'u. Koyardım diğer AM'ye, seni oynatırdım. Yazık oldu yani. Bu adam üzdü. Ah, diyecek başka bir şey kalmadı. Bayağı konuştum. Kaç dakika olmuş video? 17 dakika olmuş. 20 olmadan kapatmak istiyorum. Bunları da atacağım. Bunları da atacağım ama ne zaman atacağım bilmiyorum. Hadi bunları atsam. Hadi şunları atayım ya. Vallahi. 4 step zaten herhalde. 5 step. Bunları atayım gitsin. Tamam olmasın. Videoda bir şey yapmadık demeyelim. <clears throat>
行くぞ翼くん。
Hop.
Kanka kasma ya. Evet. Bir tane şey attık, hemen kapandı LD Player. BlueStacks'i sildim bu arada. Son güncellemeden sonra BlueStacks açılmamaya başladı direkt. Saçma sapan bir şekilde. Maalesef PvP'ler falan filan her şey boşa gitti. LD Player'da kapanıp duruyor böyle. Yani daha fazla bir emülatörde deneyesim yok açıkçası. Çoğu kişi Nox'tan da şikayet ediyor. LD Player'ın hali ortada. BlueStacks açılmıyor bile. Yani ne kadar daha oynarız bilmiyorum. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.